Çalışıyorsunuz. Ama erkek olunca oğlum benim aslan oğlum, kaplan oğlum, işte erkek çocuğu işte manita bulsun, işte çapkınlık yapsın, playboy erkekler popüler. O zaman erkek niye e, evli evlenince, e, yuvasını kurunca, işi sağlama bağlayınca farklı tatlar peşine koşabiliyor. Ya da evde kadın var, sadece annelik yapıyor. Ka- kadınlık ya da dişilik yapmıyor. O zaman diyor ki bu anne ise bununla birlikte olunmaz, sevişilmez.
Kızılcık şerbetinden görüntüler alalım. Bir tarafta dursun, ses vermeyelim.
Mukaddes sen, anne sendromuna yakalanıyor. Yani bu kadın doğurdu, hamile kalındı. Bununla bir aşk meşk yaşanmaz. O zaman ben gideyim dışarıda eski hayatıma döneyim. Yani evlilik öncesi e, çapkınlık dönemine bir dönüş sağlıyor. Çünkü babasından da görmüş, toplumdan da görmüş. Yani aldatan erkek e, sanki scoreboard gibi, yani aldatma rakamları erkekler arasında uçuşuyor.
Daha mı kıymetli oluyor?
Ben beş kişiyle birlikte oldum, ben yirmi kişiyi tavladım, yok ben şey. E kadınlar, kadınlar da dese, Allah muhafaza yani. Bizim canımız yok mu kardeşim? Biz de istediğimiz yapar. O zaman toplum ne olacak? Zaten bir aile yapımız var. Bizi ayakta tutan bu. Sonra dejenere olacağız. Yani kan davasına dönecek. Yani misilleme. O aldattıysa ben on kere aldatırım dese kadın. Ya da e, aldatmalara sürekli bugün sanal aldatmalar da var. Ona da değinebiliriz. Sanal aldatmada da restleşmeye girilse ne olacak?
Video olarak.
Hepimiz kaybedeceğiz.
Net cevaplar alayım mı hocam?
Tabii ki.
Yani soru cevap gidelim.
Tabii ki.
Net net e, alalım. Soracağım çok soru var kıymetli hocam. Şunu hemen sorayım. Evet, tekrar seni aldatan bir erkeği gitti, kadınla fingir dedi, yattı, ev aldı, onu yaptı, aman ben seni sevmiyorum, bana ne çocuklardan dedi. Tekrar Türk hanımı gel olsun kocamdır evimin direği almalı mı?
Almamalı.
Çünkü bunu erkek tekrarlar mı?
Aldatıldığını anladığı an öncelikle bir kovmalı. sekiz gün mü, on gün mü? İkincisi, ev alsa, at yat alsa, umreye götürse dahi affetmeyin. Üçüncüsü, eğer şans veriyorsanız kendinize şans verin ama terapiler neticesinde kararınızı vereceğinizi söyleyin. Tabii ki, çünkü eğer affediyorsa kişi eşine şans verse bu oluyor mu?
Hmm.
Yine kendine bir zulüm.
Evet.
O zaman kendine şans vermeli ve yeni koşullarda devam edip etmeyeceğine karar vermeli. Eğer arada çocuk varsa ve ayrılıyorsa medeni ebeveyn kalarak devam etmeli. Dördüncüsü, çocuğa bunu aksettirmemeli. Beşincisi, arkadaşlarına eğer Anlatırsa affetmesi çok zor olur. Çünkü bu adam seni beş kere boynuzladı, on kere şöyle yaptı, iki kere farklı zamanlarda aldattığını anlattın, herkese ilan ettin. Sonra git gittin bir yatağa girdin. Oldu mu bu yani? O zaman erkek cesaret kazanır. Kendine verilmiş bir şans. İkinciyi yapan üçüncüyü de daha kolay yapar.
Aman onuncuyu da yapanlar var hocam. Biraz akıllı olsun Türk kadını. Ben onu istiyorum. Yani e, onu güzel bir beyin kullansın. Çünkü çok zeki hanımefendiler. Gurur duyuyoruz sizinle. Ben bir kadın olsam beni aldatan bir erkeği değil kapımın önünden e, mahalleden geçirmem. Haydi haydi yoluna. Biraz güçlü olun ya. Birazcık şimdi dimdik durun. İlla her şey e, adamdan geçmiyor. Korkmayın. Dimdik durun ayakta. Görüntülerim hazır mı? Az sonra ben hemen konuya gireyim.
O zaman şöyle diyelim net olarak, aldatan erkekle var olmadınız, aldatan erkek yok olursa da yok olmazsınız. Biz varız.
Ya ya hocam diziler kötü örnek oluyor mu halka?
Direkt rol model oluyor maalesef.
Ya.
Çünkü hayran olduğumuz, beğendiğimiz sanatçılar sırf reyting uğruna e, toplumu, gençleri üzecek e, hareketler yapıyorlar. Adeta aldatmaya, e, tehlikeli, sağlıksız ilişkilere, e, kimin eli kimin cebinde belli değil, kim kiminle yatıyor kalkıyor belli değil. Bir nevi icazet veriyorsunuz. Aman dikkat! Reytingdir, gelir geçer, para kazanılır. Ama siz eğer e, toplumun, aile yapımızın değer